You are listening to Ways Now.
İyi misin?
Al sana bir boşluk hissi.
Nasıl yani?
Kocaman bir boşluk hissi. Şimdi sen gidiyorsun ya. İçimde öyle kocaman bir boşluk hissi var Zerda. Sanki hayatla bir bağım kopmuş gibi. Sensiz ne yapacağım? Ne yapacağız?
Ben de çok korkuyorum. Ve ne zaman korksam yanımda olmana o kadar çok alıştım ki. Her şey için çok teşekkür ederim.
Senden uzak mıyım bilmem, uzatma gel kalbime dinlen. Ama seslenir kalbim bir sen, gelsen yeter ki bana tek sen. Armağansın yüce Rabbimden, emanetsin Allah'tan bana. Gözüm gibi bakarım vermem, dünyadan uzaktayım bilsen. Kalbimi açtım sana, sen zaten muafsın bana. Hala benim damarlarımda, üflediğim her bir dumanımda. Her gecenin tam ortasında, tutunsan omuzlarımdan. Kalbimin ipleri boynunda, aşkından yangınlarda. Seninle yanmıştım ben, yaşım daha da gençti ki çoktan. Artık cepte para da bitmez, hayatımın tam ortasında. Hiç mutlu olmadım daha, artık seni kahretsin Allah. Senin gibi olmam asla, sen zaten sol yanımda. Sen neden yasaksın bana, ben kurallara da uyamam asla. Al gel yükünü omzuma, dön dolaş gel yine yuvana. Burası senin evindi yavrum, gel otur hadi benim yanıma. Sen bana büyük bir günahsın, ben ateşlere de razıyım oysa. Ben seni sevmezdim hiç, o gün seni görmeseydim. İlk görüşte aşk mı ne derler, yazılan şeyleri bilseydim. Hissettim kendimi çoktan, var oldum yine ben yoktan. Sarf ettim çabaları hala, vücudumda dolu yangınlar. Gözyaşı gibi aktı bu oyun, kendimi sana veremedim çoktan. Kahroldum yine mahvettim, elimde son dal söner sigaram. Kafamda bile tekti bu dava, ama bana gel gitme inatla. Yaşım 18 diye sabrettim, artık gitsen kalmaz mana. Ben seni sevmezdim hiç, o gün seni görmeseydim. İlk görüşte aşk mı ne derler, yazılan şeyleri bilseydim. Hissettim kendimi çoktan, var oldum yine ben yoktan. Sarf ettim çabaları hala, vücudumda dolu yangınlar. Ben seni sevmezdim hiç, o gün seni görmeseydim. İlk görüşte aşk mı ne derler, yazılan şeyleri bilseydim. Hissettim kendimi çoktan, var oldum yine ben yoktan. Sarf ettim çabaları hala, vücudumda dolu yangınlar.